Selam, Kafeinsiz Korku Kızınız Su yepyeni bir videoyla karşınızda. Korku yüz bir serimizin bu videosunda kolektif hafızamızdan temellenen en büyük korkularımızdan doğan klasik canavarlara kısa bir göz atacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sıramızda kurt adamlar var. İnsanın kurda dönüşümünün ilk örneği milattan önce iki bin yüz civarındaki Gılgamış destanında yer alıyor. Ancak bildiğimiz formuyla kurt adam Antik Yunan ve Roma'da ilk kez karşımıza çıkıyor. İnsan nüfusunun şimdiki gibi gezegenden taşar bir durumda olmadığı yıllarda kurt adam küçük kasabalar, özellikle de ormanlarla çevrili bölgeler için çok büyük bir tehditti. Düşünün, yüz kişilik bir kasabada yaşıyorsunuz ve korkunç suçlar işlenmeye başlıyor. Bunu birlikte doğup büyüdüğünüz, hele hele yüzüne gülüp arkasından konuştuğunuz biri olma fikri oldukça korkutucu gelmiş olmalı. Bu bütün kasabanızın huzurunu bozabilir ve bütün düzenini kaçırabilir. Bu nedenledir ki tarih boyunca kurt adamlara böyle şiddet olaylarında pek çok kereler başvurulmuştur. Doğada gördükleri en tehlikeli ve en akıllı hayvanlardan biri olan kurt ile ne yaptığını bilincinde olmayan safi güç insanı bir araya getiren bu karakter, köylülerin ortak bir düşmana karşı birleşmesini sağladı. Hatta tarih boyunca açıklanamayan hayvan veya insan ölümleri söz konusu olduğunda kasabadaki çocukların boyunlarına onları ısırıktan korumak için demir halkalar takıldığı bile kayıtlara geçirilmiş. Kısacası kurt adamlar bizim vahşi doğaya karşı ne kadar savunmasız olduğumuzun ve o kuytu ormanlardan gelecek olan düşmanlardan ne kadar korktuğumuzun bir özeti. Sivri dişleri, jöleli saçları ve sarımsak korkularıyla vampirler. İnsanın ne olduğu çağlar boyunca tartışılmıştır. Hatta bu konunun teolojinin trend topiklerinden biri olduğunu bile söyleyebiliriz. Ve tıpkı çağlar boyunca tartışıldığı gibi çağlar boyunca da pek çok farklı cevap almıştır. Erdem, haysiyet, ruh, cesaret, para ve günümüzde olduğu gibi takipçi sayısı. Vampirlerin artistik atası olarak aslında Bram Stoker anılsa da bir vampirin edebiyata girişi bin sekiz yüz on dokuz yılında, yani Drakula'nın yazılmasından tam seksen yıl önce gerçekleşti. Alçak gönüllü bir şekilde vampir olarak adlandırılan bu roman İngiliz-İtalyan bir doktor tarafından yazılmıştı. Vampir ölümsüzlük gibi biz insanlara ait olmayan bir avantaj için insanlığını kaybeden, insanları gıda stoğu olarak görmeye başlayan kan emici bir varlıktır. Bizim insanlık tarihi boyunca en büyük bereket ve kaynaklardan biri olarak kullandığımız güneşten sürekli saklanmak durumundadır. Tarih boyunca halk söylencelerinden pop kültür ikonlarına dönüşen vampirler genellikle de asla fakir olmazlar. Fakir bir vampir görmememiz de halkın burjuvazi ve toprak sahiplerine beslediği sınıfsal kinin bir göstergesi.
Korkularımızın çoğu aslında temelini ölüm korkumuzdan alır. Ölümden sonra ne olduğunu bilmiyoruz. Oradan gidip de geri dönen kimseyi tanımadık. Din kitaplarına bakarsak bizi ölümden sonra neyin beklediğine dair pek çok farklı fikir var. Ölümle ilgili bizi en çok korkutan şey açtıktan sonra bir daha geri dönülmeyecek bir eşik olarak görmemiz. En iyi ihtimalle doğduğumuzdan beri bize ait olan bedenimizi toprağın altında çürümesi için terk ediyoruz ve başka bir yere gidiyoruz. Ki bu bile kendi başına oldukça korkutucu bir fikir. Frankenstein, mumya ve zombi gibi canavarlar da temelini tam olarak buradan alıyor. İnsan bedenlerinin kesilmiş uzuvlarından kabaca bir araya getirilen, insanlıkla hiçbir alakası yokmuş gibi görünen bir varlığın insani hisler duyabilmesi, insani öfkeler ve amaçlar edinebilmesi oldukça korkutucu bir fikir. Bütün groteskliğine tezat bir biçimde sevgi ya da intikam istiyor olması oldukça dahiyane bir trajedi. Ölümden bu şekilde geri dönmenin insan bedenine saygısızlık, acınası ve oldukça dışlayıcı olmasının yanı sıra hala gelişmelerinin şüpheyle karşılandığı bilim açısından da oldukça şeytanlaştırıcı olduğu aşikar. Bu tip canavarlar ölümden sonra gidilecek tek bir istikamet olduğu görüşünün çok baskın olduğu zamanlarda adeta insanları dine ve inanca yönlendiren birer yol işareti oldular.
Everything really, but I just And hold it there.
Bunun bir de kardeş kolu var. Hayalet. Hayalet söz konusu olduğunda da ölüm korkumuz devreye giriyor. Ancak bu sefer daha çok sevdiğimiz insanların başına gelmesi şeklinde işliyor. Sevdiğimiz birini kaybetmek elbette korkunç bir acı. Ancak garip sesleri onun varlığına yormak, yere düşen eşyaları ondan bilmek de aynı şekilde psikolojik olarak çok büyük bir rahatlama sağlayabilir. Hatta batıl inançların daha güçlü olduğu dönemlerde her ailenin evcil hayvan gibi bir hayaleti vardı. Onun mezarına gidip oraya adaklar bırakmak, masaya onun içinde bir tabak koymak, hatta ölmüşlerin cesetlerini uyuyormuş gibi poz verdirerek fotoğraflamak bile bu geleneklerin arasında yer alıyordu. Tabii bu noktada bilime göre çok daha uzun süredir ortada olmasına rağmen hiçbir kanıt sunamayan paranormal cephenin de inadının etkisi var. Zira eğer hayaletler gerçek olsaydı üzerinden bu kadar çok insanın yürüyüp geçmiş olduğu bir gezegende adım başı bir hayalet görüyor olmamız gerek.
Ben Casper, dost hayalet.
Sıra geldi palyaço korkusuna. Palyaçolar bizi güldürmek ve eğlendirmek için emek veren kişilerdir. Renkli kıyafetleri, kırmızı burunları ve koca pabuçlarıyla sürekli sakarlık yaparlar. Biz de seyirciler olarak onların makus talihine açıkça ve yüzüne yüzüne gülme fırsatı yakalarız. Palyaçonun makyajı duygusal mimiklerini saklama şansı sağlar. Bu da onun ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamamızı zorlaştırır. Palyaçonun öngörülemezliği de bu gizemi daha da büyütür. Unutulmaz operasıyla tanınan ve Watchmen filminin en etkileyici diyaloglarından birinin konusu olan Pagliacci, ki bu İtalyanca'da aslında palyaçolar demek oluyor sadece. Başına gelen korkunç trajediler altında ezilen oldukça depresif bir karakterdi. Polonya tarihinin önemli figürlerinden biri olan saray soytarısı Stanczyk de Jan Matejko'nun başyapıtı ve aynı ismi taşıyan tablosunda oldukça buhranlar içerisinde görünür. Cepheden Polonya için büyük bir yenilgi haberi gelmiştir ve eğlenmelere doyamayan saray erkanının aksine bu haberin büyüklüğünü, kötülüğünü ve derinliğini anlayan tek kişi saray soytarısı Sterçiktir. Palyaçolara atfettiğimiz bu tezat ruh hali bize daha da gizemli gelir. Pennywise'ın etkileyiciliği de işte tam olarak buradan geliyor. Görünüşü bizi eğlendirmeyi amaçlayan bir palyaçoyu andırsa da eylemleri aslında tam aksine amaçladığını kanıtlıyor. Talihsizliklerine açıkça güldüğümüz birinin güç kazanması, bize bilenmesi ve bize zarar vermek istemesi hem kendi zorbalığımızla yüzleşmemizi sağlıyor hem de zorbalıktan ezilene doğru bir dönüşümün mümkün olduğunu hissettiriyor. Hepimizin sahip olması gereken bir korkuya geldi sıra. Çocuk korkusu.
Hello, Danny.
Çocuk korkusu için daha iyi bir örnek belki Omen ya da Exorcist olabilirdi. Ancak bu temadaki en üstün korku karakterinin Chucky olması için çok haklı sebepler var. Çocuklar toplumsal etik ahlak değerlerinden bihaberdir. Anayasa bilmezler, doğruyu yanlıştan ayıramazlar ve sürekli gözetim altında tutulmazlarsa durup dururken ölebilir ya da gidip birini öldürebilirler. Çocukların işlediği cinayetlerin toplumu bu kadar ikiye bölmesinin sebebi de tam olarak budur. Çocukların masum ve iyi niyetli olmasını isteriz. Onların hiçbir rahatsızlık duymadan korkunç suçlar işleyebilmesi fikri hepimize çok rahatsız edici gelir. Chucky de işte bu görünüşte masum, her çocuğun en yakın arkadaşı olmak için tasarlanmış bir oyuncak. Ancak içinde ise psikopat bir seri katilin ruhunu taşıyor. Kimsenin şüphelenmeyeceği, hatta itiraf edelim film icabı olmasa oldukça kolayca bir tekmeyle ekarte edilebilecek bir karakter. Ama Chucky'yi asıl güçlü kılan yan, masum ve yardıma muhtaç zannettiğimiz bir çocuğun içinde yatan şeytani ve kötücül potansiyel.
We want to play with you now.
Görünmezlik hem pratik hem de felsefik anlamda imkanlar şelalesi gibi bir şey. Bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunuzu bilmek zaten kendi başına gergin bir şey. Bir de göremediğiniz bir düşmana karşı savaşmak, göremediğiniz bir tehlikeyle karşı karşıya kalmak kabustan farksız. Usta yazar H G Wells'in bin sekiz yüz doksan yedi yılında yayınlanan romanı Görünmez Adam sayesinde bin sekiz yüzler sonunun nur topu gibi bir fobisi olmuş oldu. Bilimin sınırlarının hala şüpheyle karşılandığı ve korkutucu bulunduğu zamanlarda bir dehanın kendini görünmez yapmayı keşfetmesi de elbette onu korkunç suçlar işlemeye. Sanayi devrimi gümbür gümbür çağı şekillendirirken, bilimin birbiri ardına sunduğu mucizeler insanları bir bir işlerinden ederken, değişimden korkunun ne kadar etkin bir rol oynadığını Görünmez Adam üzerinden görebiliriz. İncelememi istediğiniz başka canavarlar varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Klasik canavarların dışına çıkıp modern çağımızdan doğan korku karakterlerine bir bakış atacağımız, döneminin buhranlarını beyaz perdeye taşıyan filmleri inceleyeceğimiz gelecek videolarımızı kaçırmamak için Kafeinsiz ve Kafeinsiz Artı'yı takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ben Korku Kızımız Su. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.